Arkadaşlar, sizlerle her bir alan için, yani sayısal, sözel, eşit ağırlık, dil ve T Y T alanları için örnek olarak vereceğim sıralama ve buna uygun olarak belirlediğim bir hedef üzerinden kendim tercih yapıyormuşum gibi örnek bir tercih listesi hazırlayıp paylaşacağım. Bu sayede sizler de yerleşme ihtimalinizi arttırarak sağlıklı tercih listeleri hazırlayabilirsiniz. Bu konuda sizlerden gerek yorumlarda gerek Instagram'da çok fazla soru alıyorum. Her birinize bireysel olarak yetişmekte gerçekten zorlanıyorum. Ben de sizlere teker teker balık vermektense balık tutmanın formülünü paylaşmak istiyorum. Şimdi ilk olarak sayısalla başlayalım. Öylesine bir sıralama hedefi buraya yazmaktansa yorumlardan bir tanesini aynen seçerek örnek bir tercih listesi hazırladım. Burada önemli olan sıralama ve hedefin ne olduğu değil, nelere dikkat ederek nasıl yorumlayarak yaptığımız. Hadi başlayalım. Sayısal iki yüz otuz altı bindeyim. Hedefimde önce ebelik, birkaç tane de hemşirelik yazmak. Biliyorum ebeliği sadece kızlar yazıyor. Ben de erkeğim. Arkadaşlar benim üzerimden değerlendirmeyin. Ben bunu sadece örnek olarak veriyorum. Tamam mı? Gözleriniz yorulmasın diye Türkiye başarı sıralamasını buraya koydum. iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi renkleri de burada var. Gözünüz rahat seçer ve yorulmaz diye bunları koydum. Tercihler aşağı doğru yirmi dört tane gidiyor. Bunları paylaşacağım, söyleyeceğim hangileri oldu. Sıralama değişimleri de burada. Gördüğünüz gibi sadece iki bin yirminin sıralaması yok. Bazı arkadaşlar sadece iki bin yirmiye bakarak yorum yapmaya çalışıyor. Bu eksik bir yorum olur. Sağlıklı bir tercih olmaktan biraz uzaktır. Sağlıklı bir tercih yapmak için arkadaşlar iki şeye dikkat etmekte fayda var. Bunlardan bir tanesi kontenjan değişimi. Burada E ve H yazdım. Ebelik ve hemşireliğin kontenjan değişimini burada görüyorsunuz. Artılarda arttığını gösteriyor. İkinci olarak da başarı sıralamasının nasıl değiştiği. Özellikle üç yılda. Son üç yıl. Hadi vakit kaybetmeden aşağı doğru inelim. Özellikle ben söyleyip duruyorum. Bazen yüzde kırk yukarıdan, hatta yüzde elli ve altmış yukarılardan yazmak mümkün arkadaşlar. Sıralamanın ne olduğuna göre değişir. Sıralamanız biraz yukarıdaysa yüzde kırklardan birkaç tane yapabilirsiniz ama artı eksi yüzde on ve yirmilerin gelme olasılığı daha yüksek. Bunu söyleyeyim. Eğer sıralamanız biraz daha aşağılardaysa beş yüz altı yüz bin gibi, oralarda bazen iki yüz bin kadar dalgalanmalar olabiliyor arkadaşlar. Bu dalgalanma bazen yukarıya bazen de aşağı olabiliyor. Bunlara dikkat edin lütfen. Aşağı doğru inelim. Birinci sıraya Ankara Üniversitesi'ni yazdım. Çünkü Ankara Üniversitesi'nden önce gelen birkaç üniversitenin başarı sıralaması biraz istikrarlı devam etmiş ve oranın gelme olasılığını biraz düşük buldum. O yüzden Ankara Üniversitesi'nden başladım. Bakınız yüz doksan altı, yüz doksan beş, yüz seksen altı. Çok da fazla dalgalanmamış. Bu yıl ne olur diye sorarsanız bilmiyorum. Bilmediğim için de zaten yüzde otuz kırk gibi aralıklarda tercih yapmanızın yerleşme başarınızı artıracağını söylüyorum. Ege Üniversitesi, bunları tek tek söylememe gerek yok. Bunları siz videoyu durdurarak görebilirsiniz. Osman Gazi Üniversitesi, Sağlık Bilimleri, Selçuk Üniversitesi, Çukurova Üniversitesi, Sağlık Bilimleri Üniversitesi bakın karşımıza yine çıktı ama bu Ankara'da bulunuyor. Gaziantep Üniversitesi, Çan- Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi, İnönü Üniversitesi, Aydın Adnan Menderes Üniversitesi, Mersin Üniversitesi. Bakın burada Tarsus Üniversitesi çıktı ve karşısında noktalar var sadece. Peki bu noktalar ne anlama geliyor? Tarsus Üniversitesi'nde ebelik bölümü ilk defa açıldı. Peki neden hocam yeni açılmış bir üniversite bu kadar yukarılara yazdınız? Alt sıralar yer alması gerekmiyor muydu? Ben şöyle yorumladım. Tarsus Üniversitesi Kafkas Üniversitesi'ne göre daha tercih edilebilir bir üniversite gibi duruyor. Dolayısıyla alt sıralarda değil de sanki biraz daha üst sıralarda yer alacakmış gibi. Neden buraya koydum? Çünkü Tarsus biliyorsunuz Mersin'de bulunuyor. Dolayısıyla bu sıralama elde edebilir. O sıralamayla kapatabilir. O yüzden buraya koydum. Devam edelim. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi, Adıyaman Üniversitesi, Atatürk, Kafkas Üniversiteleri. Bakınız şuradaki uyarıyı gördünüz mü? Buraya bir not düştüm. Buradan sonra şansımızı artırmak için biraz daha düşük sıralamalara yöneliyoruz. Bu benim yorumum arkadaşlar. Belki siz bu yönelmeyi altıdan sonra başlatabilirdiniz. Ben ise on dörtten sonra başlamayı biraz daha uygun gördüm. Bakınız iki yüz otuz altı bin sıralama ile iki bin yirmiye göre normalde yerleşemiyorum. Fakat iki bin on dokuza göre, on sekize göre hatta yerleşebiliyorum. Şu son ikiye de arkadaşlar yeni açılan üniversitelerden iki tanesini seçtim. Bu iki ünivers- bu iki üniversite diğer üniversitelere göre daha az tercih edilebilir diye düşündüğümden garanti olsun diye bu ikisini almayı uygun gördüm. on dokuzdan sonra da hemşirelik başlattım arkadaşlar. beş tane de buraya yazdım. Burada da yine hemşirelik garanti olsun diye Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, Kafkas, Batman, Tokat ve Yozgat üniversitelerini buraya aldım. Yine şunu fark etmişsinizdir. Yozgat, Tokat ve Batman. Buralar nispeten daha az tercih edilebileceğini düşündüğüm iller. O yüzden kesin kes yerleşmek istiyorum hocam dediğinizde bu sıralamalar mantıklı olabilir. Şöyle de düşünebilirsiniz ama Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi ebeliğe yerleşmektense Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi hemşireliğe yerleşmeyi daha çok isterim. Böyle düşünüyorsanız eğer o zaman ne yaparsınız? on dokuza Burdur'u yazarsınız. yirmiye de Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'ni yazabilirsiniz. Benim yorumum bu şekilde arkadaşlar. Sizinle yine paylaşmak istediğim şöyle yorum soruları diye hazırladığım bir kısım var arkadaşlar. Bunları da hemen hızlı hızlı yorumlamak istiyorum. Birden başlayalım. İyi üniversitede istemediğim bir bölüm okumak mı? Orta bir üniversitede istediğim bölüm mü? Mesela diyelim ki Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde kimya bölümüne gidebiliyorsunuz. Ama öğrencinin istediği bölüm orası değil. Hemşirelik, diş hekimliği, ne bileyim başka bir bölüm.
Ama öğrencinin kafası karışıyor. Baksana ya, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni tutturuyorum. Orayı mı tercih etsem acaba diye bir kafa karışıklığı yazıyor. Hiç kafan karışmasın. Tercih yaparken kesinlikle önceleyeceğin şey üniversite değil, gitmek istediğin bölümdür. iki. Beşinci en yüksek sıralama ile öğrenci alan bir üniversite bu yıl gerileyebilir mi? Gerilemesi çok mümkün arkadaşlar. Bu yıl sıralama Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Marmara, İstanbul, Kocaeli, Sakarya diye gidiyordur. Fakat Sakarya ne yapar? Biraz daha aşağılara düşebilir. Oradan başka bir üniversite, atıyorum dokuz Eylül Üniversitesi, onun önüne geçebilir. Sıralama değişebilir yani. Üniversitelerin sıralamaları değişebilir arkadaşlar. Biri diğerinin önüne gelebilir, öbürü diğerlerinin arkasına geçebilir ya da altına düşebilir. üç. Yeni açılan üniversiteler alt sıralamalarda mı olur? Olabilir, olmayabilir. O üniversitenin hangi ilde olduğu biraz önemli arkadaşlar. Takdir edersiniz ki Doğu ve Güneydoğu tarafları batıya oranla biraz daha az tercih edilebiliyor. Dolayısıyla ille de yeni açılan bölümler alt sıralarda olacak diye bir şey yok. dört. Gelmesi kesin değilse üniversitelerle aranızda duygusal bağ kurmayınız. Bakınız bunu yorumlarınızdan da hissediyorum. Tercihlerinizi verdiğiniz üniversiteye gönderdiniz. Ondan sonra da dua ediyorsunuz. Allah'ım ne olur dördüncü sıradaki gelsin. Allah'ım ne olur dördüncü sıradaki gelsin. Allah'ım lütfen lütfen. Arkadaşlar böyle yapmamanızı tavsiye ederim. Sonradan hayal kırıklığı yaşayıp üzülebilirsiniz. Bakınız sizi bir sene öncesine götürmek istiyorum. Bir yılda neler yaşadınız değil mi sınava hazırlanırken? Ne çetin şartlardan geçtiniz. Ne kadar uykusuz kaldığınız geceler oldu. Stres dolu günleriniz oldu. Senenin başındayken Gaziantep Üniversitesi'nin rektörü gelseydi size ve şu teklifte bulunsaydı. Senin artık ders çalışmana gerek yok. Biz seni üniversitemize kabul ediyoruz. Eğer istersen ebelik bölümünden başlayabilirsin. Birinci sınıftan başlayabilirsin. Kabul eder miydiniz, etmez miydiniz? Ederdiniz değil mi? E peki neden o zaman ille de Çukur Üniversitesi gelsin diye yanıyorsunuz? Gaziantep Üniversitesi gelse de devam edin, bölümün kıymetini bilin, üniversitenizi, bölümünüzü sevmeye çalışın. beş. Sıralamalar nasıl olur, düşer mi, yükselir mi? Bakınız bunu bilemediğimiz için zaten ne diyoruz? Tercih aralığınızı geniş tutun. Elbette kontenjanlar artırıldığından dolayı bazı bölümlerin sıralamalarını düşebilir diye biz de öngörüyoruz veya yorumluyoruz ama yine de bu yorumlardan şimdiden kaçınmaya çalışıyoruz. Sıralamaları etkileyen yegane şey kontenjanların değişmiş olması değil arkadaşlar. Daha önceki bir videoda zaten başarı sıralamasını ne etkiler bunu anlatmıştım. Tekrar oraya girmeyeceğim. Düşer mi yükselir mi belli değil. Geçen sene çok iyi hatırlıyorum. Özellikle tıptan çok fazla tercih yapılacak, tıp sıralamaları uçacak, çok yükselecek dendi. Tıp bölümünün birçok üniversitede başarı sıralamalarının düştüğüne şahit olduk. Ve sonra da bunu söyleyen, bunu dile getiren arkadaşlar da kanalından özür beyan ettiler. Biz de öngöremedik, herkes öyle söylüyordu. Sonuçta bir tek ben yanılmadım vesaire diyerek.
Belli olmaz arkadaşlar. Biz aralığı geniş tutup tercihleri vereceğiz sağlıklı bir şekilde. Ondan sonrası artık Ö S Y M'nin elinde. altı. Şehir mi seçeyim, üniversite mi? Şimdi bu konuda biraz ortadayım. Buna da mesela gastronomi bölümünden yola çıkarak örnek vermeye çalışalım. Diyelim özellikle gastronomi alanında deniz ürünlerinde ilerlemek istiyor. Şimdi bu arkadaşın neyi tercih etmesi gerekir? Üniversiteyi mi yoksa şehri mi? E tabii ki denize yakın şehirleri seçmesi daha uygun olabilir. Veya kendisini gastronomi kentlerinden bir tanesine atmak istiyorsa gördüğünüz dört şehirden birisini seçmesi mantıklı olabilir. Son olarak yedincisi, vakıf tercih edeyim mi? Bazıları vakıf üniversitesini özellikle burslu kısımları tercih etmekten çekinebiliyor. Çünkü acaba hocalar beni dersten bırakır da işte bursumu elimden alırlar mı gibi kaygılar olabiliyor. Daha önceden bu tür durumlarla karşılaşanlar oluyordu, evet. Fakat artık lisans bölümünü veya ön lisans bölümünü kazandınız diyelim. Okuduğunuz yıl boyunca, tabi dört yıllık bir bölümü kazandıysanız dört yıl boyunca veya ön lisans kazandıysanız iki yıl boyunca veya tıp kazandıysanız altı yıl boyunca sizden ücret talep edilmiyor. Tabi disiplin olaylarına karışmadıysanız. Bununla ilgili kafanızın netleşmesini istiyorsanız arkadaşlar, vakıf üniversitesini yazmak istiyorsanız o üniversitenin mutlaka sayfasına gidip burs yönetmeliğini, güncel burs yönetmeliğini mutlaka ama mutlaka okuyun. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ben yine diğer alanlarla ilgili böyle bir çalışma yapmak istiyorum eğer siz de isterseniz. Aşağıya bırakacağınız yorumlardan yine bir tanesini seçerek sözel, eşit ağırlık, dil veya T Y T alanından biriyle ilgili video hazırlayıp devam etmeyi düşünüyorum. Hepinize sağlıklı tercihler dilerim.